Sosyal medya bağımlılığının olumsuz etkileri var mı? Ben aslında sosyal medya kavramını çok kullanmak istemiyorum ama dijital medyalarda e, yaşam akışını idame ettirme diyelim. İşte burada siber zorbalığa maruz kalabiliyor muyuz? Evet, birileri dürttü diyor. O dürtme kavramı vardı bir zaman. Ne kadar argo, ne kadar kaba bir kavramdı. Bir eğitimci olarak esefle o kavramı kınıyorum. Ee, siber zorbalık, evet. Siber zorbalık psikolojik argümanların kullanılması şeklinde. Örneğin sizin videonuzun veya resminizin bir yerde paylaşılması bir zorbalık mı? Evet. İstenmeyen görüntünüzün paylaşılması bir zorbalık mı? Evet. Birilerinin kendi görüntüsünü size dayatması ve onaylamaya zorlaması zorbalık mı? Evet. Dolayısıyla dikkat bozukluğu, yani odaklanma şeklinde yine karşılaştırma yapma alışkanlığı, hangisinde çok beğeni olmuş, benim şu sözümde mi daha çok beğeni olmuş yoksa diğerinde mi? Bunları yapabiliyoruz. Sağlık sorunları, verimlilik ve üretkenlikte düşüş ve karpal tünel sendromu dediğimiz, yani dijital nesneler olmadığı zaman bile bir nesne varmış gibi elimizde hareket etmek. Yani şu kumandayı ben bırakıyorum, bu varmış gibi sürekli elimle bir şeyler yapıyorsam işte orada karpal tünel sendromundan bahsedebiliyoruz.